Şimdi sizlere çok güzel olduğunu düşündüğüm bir ürün göstereceğim. Hem normal zamanlarda da satıyor ama şu an Noel dönemine girdiğimiz için yavaş yavaş orada da güzel bir şekilde satacağını tahmin ettiğim için sizlere de göstermek istedim. Bu ürünün tabii ki üreticisiyle anlaştık. Şimdi sizlere aslında ekranda üreticimizin bize gönderdiği videoları göstereyim. Bu ürün doormat, yani kapı paspası olarak geçiyor ve bu ürünler satıldıkça bizim üreticimiz üretiyor ve gönderiyor. Birazdan örnekler de göstereceğim. Bu ürün gerçekten hani güzel bir ürün. İnsanlar üzerine tasarımlarını veya işte isimlerini yazdırıyor ve paspas olarak bunları kullanıyorlar. Bayağı da sattığını görüyorum ve insanlar bunu gerçekten birbirine hediye olarak da kullanabildiği için bayağı faydalı bir ürün olarak değerlendiriyorum. Burada şimdi örnek olarak Amazon ve Etsy'de bazı örnekler buldum ve ne kadarlık bir satış var, nasıl satabiliriz, bunları da hızlıca göstermeye çalışacağım. Örnek olarak sırayla ilerleyelim. Mesela bir tane ürün buldum. Bu ürün gerçekten az önce gösterdiğim üründe gördüğüm en iyi satanlardan bir tanesi. Bakın son 24 saatte 24 adet satmış. 31.95 dolara satıyor. Ama tabii ki boyutlarına göre bu fiyatlar değişiyor. Bu çünkü boyutuna göre fiyat değişen bir ürün. Bu üründe gördüğüm en iyi taraflardan bir tanesi de aslında resimle çok fazla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Yani tişört gibi bir ürün grubunda yaptığımız gibi direkt mock-up'lar satın alarak hızlıca bunu listeleyebiliyorsunuz. Çünkü bu resimler zaten belli ölçüde hazır ve listelenmiş şekilde siz sadece üzerine yazarak veya işte bulduğunuz bölgelere custom şekilde direkt Canva üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten hani kolaylıkla yapabildiğiniz bir şey. Bu şekilde olduğu için resimlere özellikle ayrıca bir bütçe harcamanıza gerek kalmayan bir ürün olduğu için faydalı görüyorum. Şu an mesela ekranda gördüğünüz ürün 31.95 dolara satıyor bu satıcımız ve aşağıda artı 8.40'da kargo almış mesela. Hemen burada aynı ürünü bizim halı tarafında görebilirsiniz. Halı tarafına ekledik yani bu ürünü. Rexven'den bu ürünü işte 11 dolar alıp 10.42'ye satabilirsiniz. Az önce gördüğümüz ürün tabii ki 18'e 30 inçti. 14.30 alıp işte 10.42 ortalama satış kargo fiyatı. Tabii bölgeden bölgeye biraz değişiyor Amerika içerisinde. Yani 8 dolarla 12 dolar arasında değerlendirebilirsiniz. Hızlıca bir kar hesabı yapalım. Nasıl bir süreçle karşılaşacaksınız? Yani sattığınızda neler olacak? Bunu sadece hızlı bir şekilde göstereyim. Mağaza sahibi lokasyonu, banka lokasyonu, bunu birazdan düzenleriz. Bu ürünü mesela 31.95'e satıyor satıcı. Aynı şekilde artı kargo 8.40 alıyor. 8.4. Bu ürünü Rexven'den 14.5'a aldınız diyelim. Kargo olarak da 10 dolar, 10.42 görünüyordu. 10.42 dolar ödediniz diyelim. Şu an bu durumda işte her satıştan 264 TL kar elde edebilirsiniz. Ama bu Türkiye'deyseniz, Amerika'da şirketiniz varsa çok da geliriniz artıyor. Yani burada kar marjınız her satıştan 10.23 dolar oluyor. O yüzden gerçekten güzel. Mağaza sahibi lokasyonu da Amerika'daysa burada karınız biraz daha artıyor ve 11.15 dolar oluyor bu üründeki karlılığınız. Bence dediğim gibi güzel bir ürün olduğu için sizlere göstermek istedim. Burada bu satıcı bu şekilde satıyor. Aynı ürünün ben birçok Etsy'de satış yapanlarını gördüm. Yani 27 tane satmış bakın son 24 saatte. İşte 8 tane satmış. Buradaki fiyatların düşük olmasına bakmayın. Boyutuna göre bakın değişiklik gösteriyor.
Yani az önce görmüştük zaten 18'e 30. Yani boyutuna göre buna bakmanız lazım. Şuna bakalım. Bu da mesela dün 3 tane satmış, 2 tane satmış. Farklı farklı boyutlara göre fiyatlarını siz zaten incelersiniz. Ama bu ürünün bence en güzel tarafı hem Etsy'de hem Amazon'da satıyor. Çünkü ben bazı ürünlere bakıyorum. Etsy'de satan ürünler olabiliyor ama Amazon'da satmayabiliyor. Bazı ürünler de Amazon'da satıyor ama Etsy'de satmayabiliyor. Şu an ekranda gördüğünüz ürün Amazon'da buldum mesela. Bu da aylık 44.000 dolarlık satış yapan bir ürün bakın. Burada hani geçmişe yönelik de bu ürün ne kadar sattığına bakabilirsiniz. Gerçekten günlük 45-50'li satışlara ulaşmış bazı dönemler. Şu anda da iyi gidiyor. Ve 39.99 dolara satıyor. 18'e 30 inç. En çok satan boyutu bu ürünün. Tabii farklı boyutları da var. Boyut boyut siz hani karlılığına bakabilirsiniz. Buradaki farklı boyutlarını da hesaplayıp ilerleyebilirsiniz. Bu ürün de gerçekten güzel. Başka boyutlara göre farklı ürünler de buldum. Mesela bu ürün yine Amazon'da handmade kategorisinde satıyor. 18.787 dolarlık aylık cirosu var. Mesela bu ürün 6.000 dolarlık cirosu var. Bu ürün 4.700 dolarlık cirosu var. Tabii siz hani yeni başladınız, hemen 45.000 50.000 dolarlık satış yapamayabilirsiniz ama yeni başladınız, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bence güzel bir ürün grubu. Fotoğraf hazırlamak açısından da çok sıkıntı yok. Zaten bizim tedarik sistemine katıldığınızda biz zaten buradaki bizim üreticimizin ürettiği bu şekilde videoları da sizlerle paylaşıyoruz ve bunların hepsini mağazanıza o listeleme yaparken kullanabiliyorsunuz. O yüzden hani güzel aslında bu durumlar. Şimdi burada tabii ki burada ben şuna da baktım. Bu ürünlerin aranma hacmi nasıl? Ne kadarlık bir potansiyeli var? Normal Etsy'de zaten araçlar var ama Amazon'daki bu Product Opportunity Explorer'ı çok fazla satıcı bilmiyor. Oradan da baktım. Doormat yazdığımda gerçekten bayağı bir doormat ürünü karşıma geliyor ve ne kadarlık bir aranma hacmi var? Kelime kelime bakın. Hangi aranma hacmi daha yüksek? Bakın mat, doormat, buralardaki aranma hacimlerini zaten siz de görebilirsiniz. Ne kadar büyüyor, ne kadarlık bir ürün satıyor. Buradaki veriler gerçekten çok güzel. Bunlara bakabilirsiniz. Doormat yazdım. Yani benim araştırma metodum genelde bu şekilde. Ne yapacağım? En çok satan ürünleri bulmam lazım. Doormat yazdım buraya. Asinview'e tıkladığımda burada bu doormat ürünüyle alakalı en çok satan ürünler karşıma geliyor. Yani işte şuradaki search click count'a göre sıralandığı zaman en çok tıklama alanlar çoğunlukla daha çok satış yapanlar oluyor. Ona göre siz de bakabilirsiniz. Direkt doormat yazdığında da zaten burada bayağı bir kelime karşıma geliyor. Yani şöyle bir arama yapayım. Burada mesela siz Halloween, mesela şu an Halloween geliyor ya da personalized doormat. Bunu tercih ettiğimde zaten bu kelime ile alakalı da aranma hacmi, işte büyüyor mu küçülüyor mu, bunların hepsini biz görebiliyoruz. Burada ona bastığım zaman da en çok satan ürünler aşağı doğru geliyor. Az önce baktığımız ürünlerden bir tanesi de zaten buydu. Ve burada bayağı bir veriyi elde edebiliyorsunuz. O yüzden bunu da sizlere anlatmak istedim. Burada en çok satan ürünleri bakıp siz de ona benzer tasarımları listelerseniz zaten satış geldikçe Rexven üreticileri üretip gönderiyor. Burada aranma hacmine de yani birçok kelime var bakın. Aranma hacimlerine göre de sizler bunları listelemenizde de bence kullanmanız lazım. Rakipleri inceleyip en çok satan rakipleri burada bize veriyor. En çok tıklanmış 3 tane rakip vermiş. En çok tıklanan Rakiplerimiz hangi kelimelerde neler yapmışlar? Mesela şu ürüne bakalım. Bu ürüne baktığım zaman bu ürünün işte şurada bayağı bir istatistiği var. Olumlu olumsuz yorum analizini de buradan bayağı güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Aşağı doğru geldiğimde şu Product Metrics'in altına geldiğimde bu ürünün hangi kelimelerden satış yaptığını bulabiliyorum. Bu bence çok önemli bir veri. Personalized doormat, işte custom doormat, custom doormats for devamı görünmüyor ama front door diye anlayabiliriz. Bu kelimelerde ben de ön plana gelirsem ben de satış yapabilirim diye çıkarım yapabiliyorum. Bu ürüne bakalım ne kadar satıyormuş. Zaten az önce baktıklarımızdan birisi olabilir. Az önce baktığımız ürün zaten. Bu ürünün hangi kelimelerde satış yaptığını bulmak bence önemli. Bu kelimelerde biz de ön planda olursak, güzel de bir tasarım yüklersek bu şekilde biz de benzer satışlara ulaşabiliriz. Ve buradaki en önemli konu şu. Biz hani çok fazla Amazon gibi platformlarda satış yaptık uzun bir süre. Buralarda yaşadığımız en büyük sıkıntı birçok gönderdiğimiz ürünün satmaması durumu. Burada işte denemeler yapıyoruz. Mesela bir süre sonra burada sattığını gördüğünüz en çok tasarımları sabitleştirip Amazon'un deposuna göndererek de satış yapabilirsiniz. Etsy'de böyle bir durum yok ama Amazon'da böyle bir durumu da yapabiliyorsunuz. Bazı örnekler de gördüm. Onlar da iyi satan bazı tasarımları belirlemişler. Daha çok toplu olarak gönderip orada depoda saklayarak satış yapıyorlar. Orada karlılığınızı yavaş yavaş da arttırabilirsiniz. Yani bu tür ürünlerde böyle çalışmalar bence mantıklı. Zaten az önce gösterdiğim kelimeleri buradan buldunuz diyelim. Kelimeleri, rakip kelimeleri buradan bakmak gerekiyor. Mesela personalized doormat, custom doormat. Mesela şuna bakalım. Bayağı uzun öbekli bir kelime ve bu tür kelimeler çok önemli. Bakın personalized doormats for front door outside. Bakın çok uzun öbekli bir kelime ve bunu yazmışsa insan daha çok almaya yatkındır. Yani o yüzden bu tür kelimeleri başlık, açıklama, bullet point işte her yerde hem Etsy'de hem Amazon'da iki tarafta, o tarafta da ayrı bir kelime araştırması yapıyoruz tabii ki. Bunları kullanırsak çok iyi bir seviyede satışlar yapabiliriz. Yani Amazon'da genel olarak burada en çok aranan kelimeleri burada bularak ilerliyoruz. Burada Insights bölümünde çok ciddi veriler var. Yani ne kadar rakibimiz var, top 5 ürün, ne kadar bir bölümü almış, rekabet durumu, kaç marka var, bunların hepsini bayağı bir şekilde görebiliyoruz. Buradaki en güzel veri şu bakın. Mesela son 360 günde 7 tane yeni ürün lansman yapılmış, 5 tanesi başarılı olmuş. Bu çok bence yüksek bir oran, güzel bir oran yani. Demek ki burada yeni bir satıcı olduğumuzda başarılı olma oranımız daha yüksek. Burada trend bölümüne de bakmak lazım. Trend bölümünde de şunu görebiliyoruz. Bakın geçen sene şu an mesela Ekim ayındayız. Kasım'a doğru giriyoruz. Hacmin Kasım'dan itibaren nasıl arttığını görebiliyorsunuz bakın. Yani şu Aralık dönemine geldiğimizde bu satışların ciddi artacağını görebilirsiniz. Yani biz de aslında şu an şu dönemdeyiz. Yavaş yavaş artmaya başlıyor. Dolayısıyla bu ürünlerinizi Amazon ve Etsy mağazalarınız varsa kesinlikle listelemenizi tavsiye ederim. Şu an şuradaki artış döneminin bir öncesi dönemindeyiz. Listelerseniz zaten pasta büyüyeceği için hacim artıyor yani. Siz de o pastadan bir pay alabilirsiniz bence. Ve ürün de boyutuna göre ilerlediği için yüksek boyutla sattığınızda daha çok kar elde edebiliyorsunuz. Yani daha düşük boyutlarda satarsanız biraz daha karlılığınız az olacaktır ama daha yüksek boyutlarda daha iyi karlılıklarla bu ürünü satabilirsiniz bence. Amazon'da bu tarafı zaten bayağı bir geliştirdi Amazon. Yani Review Insight, Returns bölümü, bunların hepsine buradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Etsy'de daha çok Etsy Hunt yazılımını kullanıyorum. Yani buradaki ürünleri analiz etmek açısından.
Orada nasıl yapacaksınız? Yani en çok satan rakiplerinizi bulmanız lazım. Hangi kelimeleri kullanmışlar, ne yapmışlar, hangi kelimelerde bulunup nasıl satışlar yapıyorlar, varyasyonları nasıl oluşturmuşlar, resimleri nasıl yapmışlar. Benim yaptığım yöntem Etsy Hunt'a girip burada üst tarafta bakın database'de bir bölüm var. Burada Etsy Product Database'e geliyorum ve arama terimini yazıyorum. Yani doormat yazdığımda doormat ile alakalı olan en çok satan ürünler en aza doğru sıralanıyor. Bence çok güzel bir veri bu. Şuraya geliyorum, bakın doormat yazıyorum. Arama butonuna bastığımda en çok satan doormat ürünler karşıma geliyor. Sırayla bakıyorum. Yani hepsine sırayla gidip bu ürün kaç satmış, bu ürün kaç satmış sırayla gidip bakıyorum. Yani burada zaten şuraya tıkladığınızda bu ürünün ne kadar sattı, ne kadardan satıyor, işte hangi size'ını ne kadardan satıyor. Mesela işte standart 18'e 30 inç boyutunda 44.98'e satıyor. Bakayım kargo eklemiş mi? 4.99'da kargo eklemiş mesela. Bu ürünü işte az önceki versiyonda Rexven'de kar hesabını yapabilirsiniz. 18-30 inç, inç karşılaştırmasını net olarak yapın. Yanlış hesaplamayın. 14.30'da Rexven'den alıp 10.42 kargo, 24.72 sizin maliyetiniz olabilir bu ürünle alakalı ve bunu işte 44.98 artı kargo şeklinde son 24 saatte 9 tane satmış. Bu şekilde Etsy Hunt'tan da en çok satan ürünlere bakıp sizler de bu ürünlerle alakalı çalışma yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra burada zaten Keyword Database var. Yani kelime araştırması yapıp ürün listelemenizi bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bunu şuradan da yapabilirsiniz. Yani mağazaları da inceleyebilirsiniz. Bu ürünleri satan mağazalar neler yapmış, kaç tane ürün eklemiş. Burada aslında ana yaptığımız şey rakiplere bakmak, ne satıyorlar, ne kadara satıyorlar, işte kargo dahil mi yapmışlar, kargo hariç mi yapmışlar, resimleri nasıl yapmışlar, videoları nasıl yapmışlar. Bu şekilde aslında analiz yapıp biz de bu ürünlerimizi listeleyip satıyoruz. Zaten hani Rexven tedarik sistemine katılırsanız zaten sizlere videoları, bizim üreticimizin videolarını ve bunların birçok yönlendirmelerini yapıyor olacağız. Eğer bu ürünü siz de satmak istiyorsanız platformlarınıza, Amazon Etsy mağazalarınıza yükleyebilirsiniz. Tabii başka platformlardan da bu ürünleri tedarik edebilirsiniz. Burada mesela işte en çok bilinen Printify platformunda doormat yazıyorum mesela. Buradan da bu ürünü alabilirsiniz ama çok da pahalıya alacağınızdan emin olabilirsiniz. Çünkü mesela burada Provider Info'ya tıklayayım. Bakın 24.16 versiyonu bu arada. 24.16 versiyonu bizde 11 dolar mesela. Burada baktığınız zaman 22.41 dolar alabiliyorsunuz. Kargo da 17.29. Yani çok da zor satabileceğiniz bir fiyat aslında. Bu birçok platformu daha araştırabilirsiniz ama ürün satıldıkça göndereceğiniz için zaten maliyetiniz başta çok az olacak. Sizler satış yapın. Biz de zaten arka plandaki üretim kargo süreçlerini otomatize etmeye devam ediyoruz. Aşağıda bir link bırakırım zaten. Rexven tedarik sistemine katılmak isterseniz, bu ürünü satmak isterseniz başvurabilirsiniz. Eğer katılmak istemezseniz de zaten kendiniz bu ürünü mağazanıza listeleyerek satış yapabilirsiniz. Analiz açısından bu ürünlere nasıl bakıyorum, rakipleri nasıl analiz ediyorum hem Amazon hem Etsy'de kısaca göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.